Tunç Soyer, canım dostum. Çok seviyoruz seni. İzmir'de çok çok güzel şeyler yapıyorsun. Daha neler olacak biliyorum.
Yalakadan sanatçı olmaz arkadaşlar. Yalakadan sanatçı olmaz. Herkes bunu böyle bilmek zorundadır. Sanatçı dik durur. Sanatçı aykırı insandır. Gücün karşısında sanatçı eğilmez. Gücün karşısında eğilen kişiye de sanatçı denmez. Sadece bizim ülkemizde değil, bütün dünyanın ortak söylemidir bu. Sanatçı dik durur, rüzgara karşı yürür, aykırıdır. Aykırılığın uyumudur sanat. Bunu böyle bilmeniz gerekiyor.
Tunç Soyer, canım dostum. Çok seviyoruz seni. İzmir'de çok çok güzel şeyler yapıyorsun. Daha neler olacak biliyorum.